3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün falan. Selam herkes falan. Bugün Modifiye Savaşları diye yeni bir seriye.
Bana geliyorlar.
Yapma.
Bak bana geliyorlar.
Evet, bugün de bir keko kıyafetimizle lan da beraberiz. Modifiye Savaşları dediğim gibi.
Herkesin alacağı yer.
Şimdi FMC'yi modifiye edeceğiz. Beyler bekleyin beni, ben de FMC'mi çağırayım. Erk yapma, yapmayın, yapmayın. Kanka hepimize gel. Arkadaşlar bu arada bugün Tyrus yarışı yapacaktık normalde. Ama bu demir aşırı uzun akıllı arkadaşımız Tyrus'u Tesseract diye okumuş. Ve satma limiti geldiği için de araba satamıyor. Şu an mecburen bu... Oha lan, bu araba çok iyi dönüyor. Hadi beyler gelin.
Bir de 15.000 fazla verdi bu araca. 2 milyon 15.
What's all patched up?
Şöyle armor'u fulle.
Stops on a dime.
Brakes'i fulle. Bumpers.
Seriously.
Bumpers. Stock rim. Chrome. Ah. Neyse.
Is that street legal?
Şöyle bunu fulle. Bu tabii ki koyma.
Ah, who cares?
Horn. Şöyle tabii ki de bunu koy. Lights. Şöyle.
En son.
Aha. Benim bitti falan. Bu ne lan? Ha. Bir şey değil mi? Bu da güzel lan. Oğlum güzel. Şöyle bu nasıl lan? Yok be.
Lan bu o kadar saçma tekerlekler var ki.
<laughs> Ben bu yapacağım. Ama güzel lan bence bu.
Midem bulandı bunlar ne?
Oğlum benimki güzel oldu bence. Kötü diyebilirsin ama bence her şekilde güzel oldu. Şöyle yapalım. Roof.
Benim tüm param bitti. 20 binim kaldı.
Oo, roof. Roof kalsın mı ya? Kalsın roof. Aha bir dakika bir dakika, spoiler.
Now that's a custom job.
Spoiler.
Ben aracı her şeyini fulledim. Çıktım vallahi dışarıda.
Spoiler. Bence bu olsun. Aynen. Süspansiyon takmaya gerek yok. Transmission'ı fulle.
You're gonna want to watch the clutch.
Turbo. Aha, Wells. Well type. Stock rims'ten. Şöyle bakalım neler varmış. Of bak bu güzel. Ben bunu aldım abi.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Ay. Şöyle. Of. Hayır ya da dur. Beyler Erk kanka sen bitirdin mi?
Evet bitirdim.
Bir dakika şimdi ben bitirmek üzereyim. Benimki de kötü değilsiniz ama benimki bence mükemmel.
Hangi renk yapmışsınız ya? Hayır kanka benimki Lan biliyor mu? Ha, tamam. Evet oğlum.
Bir şey değil mi?
Ben Midnight.
Bir şey değil mi? Ben de Blue yapacaktım var ya. Blue'yu yani seçiyordum az da.
Ben cidden yaptım ama çok güzel oldu oğlum. Bir de Midnight yaptım.
Ben de bitirdim.
Aa!
Oha.
Kavunun arabası mı satacak?
Erk bilme, Erk bilme. Bir dakika, bir daha, bir daha. Hadi hadi bir daha. Olmadı.
Üç deyince hemen çık çünkü benim arabası yavaş.
Aynen. Erk ne yapıyorsun Erk?
Bak ya.
Tamam.
Ne oldu mu?
Çok güzel oldu hem de.
Yeah!
Ne yapma.
Hadi gidelim. Lan arabamı getir. Ya.
Şöyle vedamızı da yapalım. Ha bir dakika olmadı. Ha tamam.